Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen soru çözümüne başlayalım. Demiş ki dikdörtgen şeklinde bahçenin etrafına köşelere de gel, bak iyi dinleyin. Köşelere de gelmek şartıyla kök 3 metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Tamam. Bunun için kaç tane ağaca ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlarım benim burada sevdiğim bir yöntem var. Ben bu dikdörtgen var ya, bu dikdörtgen. Bu dikdörtgeni açıyorum. Nasıl açıyorum? Mesela buradan tuttum. Böyle uzattım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya getirdim. Sonuçta bunun uzunluğu ne olur? Değişmez. Ki işim daha rahat olsun. Burada bir de köşelerle uğraşmayayım ekstra. Bence bu yöntemi siz de uygulayın. Buradan başladım, tamam mı? Böyle açtım. Ha, nasıl açtım ya, çok kötü oldu. Böyle açtım. Arkadaşım bakın. Burada kök 75 metre demiş değil mi? Ama burada kök 3 var. İkisini de aynı kök içerisindeki sayı haline getireceğim ki işlemi daha rahat yapayım. Kök 75'i ben kök içinde 25 çarpı 3 olarak yazdım. Bu da dışarıya 5 kök 3 diye çıkar. Tamam. Buradan 5 kök 3. Burası da 5 kök 3. Çünkü şeklimiz dikdörtgen. Sonra kök 48'i de 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 yaptım. Burası da 4 kök 3 geldi. Şimdi arkadaşım 5, 5 daha 10, 4, 14, 18. Toplam uzunluğum böyle 18 kök 3 oldu mu? Oldu. Ondan sonra arkadaşım her ağaç arasında kök 3 metre var ya. Tamam. Buraya başlıyorum. Şimdi demiş ki köşeleri dikin. İlk diktiğim ağacı buraya, ondan sonra buraya dikiyorum. Ve hepsinin arasına kök 3 metre koyuyorum. 18 kök 3 bölü kök 3 yaptığımda biraz masa küçük. Kök 3 yaptığımda kök 3'ler gider. Cevabımız 18 gelir. İlk sorumuzun cevabı C şıkkı. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. Arkadaşlar soru demiş ki şekildeki ABCD karesinin alanı 2,25 cm kare, güzel. Ve boyalı bölge yani bu kısmın alanı 1,44 cm kare, tamam. Demiş ki KLMN karesinin, bak bu da bu kareymiş. Bir kenar uzunluğu kaçtır? Şimdi arkadaşım tüm alandan yani ABCD karesinden 2,25'ten 1,44 çıkartırsam ben buranın alanını bulmaz mıyım? Bulurum. Peki bu kaçtır? 0,81'dir. Bunun alanı 0,81 ise 0,81 neyin karesi arkadaşlar? 0,9'un. Tamam mı? O yüzden MN, KL işte buradaki bir kenarımızın uzunluğu 0,9 D şıkkıdır. Şimdi bakalım öbür soruya. Arkadaşım bu bir işlem haritası. Hemen başlayalım. Kök 24. Ben bunu bu şekilde bırakmam. Kök 24'ü ben 6 çarpı 4 diye yazarım. Neden? Çünkü kök 3'ten çıkarmak için. Bunu da 2 kök 6 yaptım mı? Yaptım. Ondan sonra burası 2 kök 6 düzeltiyorum. 2 kök 6. Burası da kök 6. İşlem ne? Çarpma işlemi. 2 kök 6 çarpı kök 6 nedir? 6'lar kök 3'ten çıkar. 2 çarpı 6'dan 12 gelir.
Okey. Ondan sonra kök 6 çarpı eksi 3 kök 6. He. Bakın 6 6 çarpımı ne olur? İki tane köklüğün çarpımı nedir biliyor musunuz? Tek köklükler 6 gelir. Çarpı eksi 3 eksi 18. Tamam. Ondan sonra 12 eksi eksi 18. Eksi eksi ne olur? Artı olur. 12 artı 18 cevabımız 30. Bu değil. Artı 30 cevabımız. Şimdi bir soruya bakalım. Kağıdımızı katlayalım ki arkadaşlar soruyu net görelim. Şimdi arkadaşlarım düzgünce katlayalım. Tamam. Bakın arkadaşlar soru demiş ki yukarıdaki şekilde eşit aralıklarla bölünmüş bir sayı doğrusunda K, L, M noktaları gösterilmiştir. Tamam. Buna göre kök 92 ile eşleşen noktaya en yakın konumdadır. Şimdi arkadaşım kök 92'ye tam sayılara bakarsak en yakın ne var buna? Kök 81 ve kök 100 var. Bu 9 dediğimiz tam sayımızdır. Bu da 10. Yani sayımız 9 ve 10 arasında. Yani ya M, ya M'dir ya N'dir. Ama bakın burası nedir biliyor musunuz? Burası x'in tam ortasıdır. Yani kök 90'dır. Ama sayımız kaç? Kök 92. Demek ki buradaki ortadan biraz daha büyük ki daha sağ tarafta kalıyor. O yüzden cevabımız ne? Ne oldu şık? D şıkkı. Şimdi öbür sorumuza bakarsak arkadaşlarım. Sorumuz burada. Yukarıda verilen 3 dubanın uzunluğu birbirine eşit ve eşit verilmiştir. Tamam. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşım bakın şimdi. A kök 20'yi dışarıya, daha doğrusu kök içerisine A kare diye alır mıyım? A kare çarpı 20. Ondan sonra buradaki uzunluğu da 4 çarpı B diye alırım. 2 kök içine 4 diye girer. Ondan sonra 6 çarpı 5. 6 kök içine 36 diye gider. 36 çarpı 5. Şimdi bu üçü birbirine nedir? Eşittir. Nereden biliyorum? Çünkü soru demiş. Şimdi bu üçü birbirine eşitse ve hepsi kök içinde, kök içindeyse demek ki burada kökleri ben atıyorum. Tamam mı? A kare çarpı 20 eşittir 4 çarpı B'ye. O da eşittir buna. Yani 180. Tamam. 4 çarpı B 180 ise 4'e böl. B 45 gelir buradan. 45. Ondan sonra A kare çarpı 20 180 ise 20'ye böl 1, 20'ye böl 9. A kare 9 ise A eşittir 3. Bunun cevabı x'in toplamından 48 gelir. Bu soruda arkadaşlar bonus sorumuz olsun. Sonra videoyu bitirelim. Şimdi yukarıdaki ABCD karesi ile KLM dikdörtgen alanı birbirine eşittir. Ha, bu ikisinin alanı birbirine eşitmiş. Şimdi Dikdörtgende alan nasıl bulunur? 24 çarpı 12. İki dik kenar çarpımından, tamam mı? Bu da eşittir 288. Okey. Ondan sonra bunun alanı 288 ise mesela bu kenarımız A olsun. Tamam mı? A çarpı A kaçtır? 288. Ben bunu kök içine alırsam bu ne olur? 144 çarpı 2 değil mi? Evet. Tamam, 144 içeriye 12 diye çıkar. 12 kök 2. Cevap D şıkkı. Bu kadar basit.